Benim ilk başlarda yaptığım hatalardan birisi bu. Bu hayatı yaşamamak, yani süreçten keyif almamak, tamamen bilgisayara gömülmek, her şeyin fazlası zarar. Yani o yüzden azını kesinlikle tavsiye etmiyorum. İşte günde 1-2 saat çalışarak bu işi yapabilirsiniz kesinlikle demiyorum. Ama fazlasını da kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü fazlası da zarar. Yani günde 10-12 saatten <clears throat> fazla çalışıyordum ben ki hala öyle çalışıyorum. Ama kendimde en sevmediğim şey bu. <clears throat> Bu insanı başarıya götüren bir şey değil. Tam tersi bir noktadan sonra başarısızlığa götüren de bir şey oluyor aslında. Belli bir programın olması gerekiyor ve sakin davranman gerekiyor. Programı olmayan insanlar genelde sakin kalamazlar. Yani senin bir programın yoktur. Şu işi nasıl yetiştireceğim, bu işi nasıl yetiştireceğim, aa şunu da yapmam lazım, bunu da yapmam lazım gibi sürekli bir hengamenin içinde hayat yaşarsın ve hiçbir zaman hiçbir yerde de sonuca ulaşamazsın aslında. O yüzden sakin olmak gerekiyor. Belli bir rutine sokmamız gerekiyor. Çok daha verimli bir gün, hayat ve süreç yaşarsın aslında ve bu insanı daha kısa sürede başarılı bir yere götürür. Yoksa öbür türlü hayatın her zaman benimki gibi <laughs> burayı silerim. <laughs> Hayatın her zaman hengame içinde geçer ve başarsan bile başardığının farkında olamayabilirsin. Keyif de almazsın bundan.